Değerli veliler, sevgili öğrenciler, dün okulların kapatılacağı haberini aldıktan sonra sıcağı sıcağına sizleri bilgilendiren bir videoyu kanalımızda paylaşmıştık. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yakın bir zamanda konuyla ilgili detaylı açıklama yapacağını sizlere iletmiştik. Milli Eğitim Bakanlığı bugün beklenen açıklamayı yaptı ve akıllardaki tüm soru işaretlerine yanıt verdi. Hadi bu yanıtlara hep birlikte bakalım. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı her kademedeki resmi ve özel okullarla birlikte özel öğretim kurslarında eğitim ve öğretime 4 Ocak 2021 tarihine kadar ara verildi. Bu tarihe kadar eğitimler TRT EBA TV kanallarından, EBA üzerindeki canlı derslerden, Zoom ve benzeri alternatif uygulamalar üzerinden devam edecek. 4 Ocak 2021 tarihinden sonra eğitimin durumu o dönemdeki mevcut salgın şartlarına göre yeniden değerlendirilecek ve kamuoyuyla paylaşılacak. Bu tarihe kadar uzaktan ya da yüz yüze herhangi bir sınav yapılmayacak. 4 Ocak 2021 tarihinden sonra sınavlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha önce belirlediği şartlarda yapılmaya devam edilecek. Neydi bu şartlar? Bu şartları şu an videomuzun sağ üst köşesindeki önerilen linkteki videodan izleyebilirsiniz. Bu videoyu aynı zamanda bu izlediğiniz videonun açıklamalar kısmında bağlantısını paylaştık. Bu videodan sınavların hangi şartlarda, hangi ortamda ve hangi kurallarla yapılacağını detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Hangi dersten sınav olacak, hangisinden olmayacak? Bununla ilgili de şu anda izlediğiniz videonun sağ üst köşesindeki önerilen linke tıklayarak yine bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda hangi derslerden sınav olacak olmayacak yine bu videomuzu şu anda izlediğiniz videonun açıklamalar kısmındaki bağlantıdan tıklayarak da izleyebilirsiniz. Yapılacak sınavlarda tüm müfredattan sorumlu olacağınızı unutmayın. Yüz yüze ve uzaktan eğitimde işlenen tüm konular sınavda çıkacak. Bu zorlu süreçte başta öğrencilerimiz olmak üzere velilerimize ve öğretmenlerimize kolaylıklar diliyoruz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.